Arkadaşlar bugünkü menü Mehmet'ten herhalde.
Evet karıcığım, balık yapıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben normal beslenirken bu kadar kaliteli beslenmiyordum ha. Aslında sağlık gerçekten.
Tabii.
Cipsler, şeyler havada, makarnalar havada uçuşuyordu.
Baba, bunu pişirmeyeceksin mi?
Böyle yiyeceğiz abi.
Demek ki fakir olan şişko oluyor, zengin olan zayıf mı
Olmaz ki.
<laughs> Şu anda millet bizi zengin sanacak hayatım, etme değil.
oluyor? Hele biz onunla alakası yok, hayır.
Gidip indirimden bir somon alın.
Sonuçta bir alım gücün olması lazım güzel beslenmen için.
Tabii canım.
Abo biz böyle yersek biz evin yolunu bulamayız Memo'ya. Ne yapacağız bu işi? Fakir ya fakir olup iyi geçineceğiz.
Allah. Yapacak bir şey yok hayat.
Makarna yiyeceğiz. Ya da ay kafam karıştı. Ben ne yapsam ki?
Bebeğim hiçbir şey yapma, sadece yiyelim.
Fit olup fakir kalacağım böyle giderse. Ama makarna yersem param olacak.
Çok saçma değil mi?
Bence de saçma.
Çok büyük bir ikileme düştüm.
Hangisini yapsam arkadaşlar? Fit olayım, fit olayım, param olmasın mı? Param ama sağlık da önemli aşkım. İkisinin ortasını bulmamız lazım. Neyse ben en iyisi pırasa yemeği yiyeyim.
Doğru mu?
Ne yapıyorsun sen de? Of. Çok güzel duruyor bu arada.